Evet, herkese selamlar. Burası Bu Kesin Tutar Podcast'i. Ben Bertaş Severcan, yanımda Hakan Türkmen var. Burada biz e, girişimler hakkında konuşuyoruz. Kendi girişimlerimiz hakkında konuşuyoruz. Bu hafta da yeni bir bölümle karşınızdayız. Abi nasılsın?
Yoğun. <laughs>
Bir kuru bir yoğunluk var <laughs> bu ara.
E, her zaman olduğu gibi kuru bir yoğunluk var, evet.
Aynen. Yani günün bir gününde umarım bir sonuca ulaşacak <laughs> bakalım.
Bakalım hangisi kesin tutacak ya da tutmayacak mı, biz de göreceğiz hep beraber.
Aynen aynen.
İstersen şeyden bahsedelim abi. Bu hafta Ankara Startup Zirvesi'nden bahsedelim biraz.
Evet abi. Aynen. Bu hafta sen bir zirveye katıldın. Ankara Startup Zirvesi.
Hı hı.
Nasıldı orada deneyimin?
Hı hı.
Bu sefer izleyici olarak ya da katılımcı <laughs> olarak gittin.
Evet. <laughs> Aynen.
Daha önce Foodie'de e, startup katılımcısı olarak gitmiştin.
Evet.
Gitmiştik yani. Şimdi de kala- kalabalıktan birisi olarak gittin.
Evet, izleyici olarak katıldım. Bu sefer dışarıdan bir göz olunca insan daha iyi görüyor aslında ne olup ne bittiğini. Böyle çok güzel fikirler var, güzel işler var. Hepsinin yolu açık olsun diyorum önce. Ben ilgimi çeken şeylerden biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi Unijob diye bir iş var abi. Bu arkadaşlar şey yapıyor.
Hı.
Üniversite öğrencilerini bordrolarıyla beraber mesela her şeyini hallediyor. Kendisi kaydediyor. Mesela üniversiteye gidiyorsun, Unijob'a kaydoluyorsun vesaire. Sonra burada sana iş buluyor. Mesela diyor ki işte Mavigen'de diyor iş var diyor. Mavigen biz mesela iki saatlik iş açıyoruz ya da iki günlük iş açıyoruz. Bu öğrenciyi Unijob'dan kiralıyoruz. Ama ne bordrosuyla uğraşıyorsun ne S S K'sıyla uğraşıyorsun. Tertemiz, sonra veriyorsun Unijob'a parayı, geçip gidiyorsun.
Hı.
Bu benim çok ilgimi çekti ve çok da hoşuma gitti. Aslında bu tarz şeyleri biz de çok da düşünüyorduk. Hani freelancer çalışanlarla ilgili bazı sorunlar oluyor regülasyonda biliyorsun. Bu tarz sorunlarda işte egale etmek için ve hani hızlı bir şekilde çözüm üretmek için böyle bir çözüm yapmışlar.
Hı.
Bence çok da güzel. Ben şöyle broşürünü de göstereyim Unijob. Ondan sonra ikinci olarak ilginç bulduğum konulardan birisi de bu diş düzeltme ile ilgili bir Ar-Ge çalışması var. Yani diş tellerini bilirsin. Diş düzeltiyorlar. İsmi Martensit Arge. Ee, yani bunların şöyle göstereyim. Şu diş tanelerini bunlar e, tek parça olarak üretebiliyor ve Bir kalıp halinde çıkartabiliyor ve daha uyguna mal ettiğinden bahsetmişti bana. Çok ilgimi çekti. Güzel bir proje. Umarım Ar-Ge için gerekli yatırımı bulurlar. Bunu beğendim ben. Çok başarılı olabilir bu proje.
Hı hı.
Sonrasında ilgimi çeken başka bir konu daha. Geopedi diye bir proje var. Bunlar çok ilginç. Üreticiden, hatta üstündeki yazıyı okuyayım. Geopedi, coğrafi işaretli ürünlerin dijital kimliklerini oluşturmak ve küresel pazarda güvenilirliği arttırmak için blok zincir ve yapay zeka teknolojilerini bir araya getiren yenilikçi bir platformdur. Yani sen üreticiden aldığın ürünün nereden, hangi aşamalardan geçtiğini görüyorsun şeklinde bunların hepsini blockchain'e işliyor ve bu şekilde bir ürünün senin sofrana gelene kadar ki yolunu, haritasını gösteriyor, güvenilirliğini gösteriyor, kimden alındığını vesaire vesaire. Burada da zaten altta şey demiş, Geopedi ile ürünlerin üretim ve dağıtım süreçleri şeffaf, izlenebilir ve sahtecilikten korunmuş hale getirilir. Bu da çok güzel bir proje, çok hoşuma gitti. Blockchain ile çalışılıyor olması da ayrıca güzel.
Hı hı.
Ondan sonra bir diğer Stash diye bir proje var. Bu Stash de şu. Şimdi biliyorsun yazılım dünyasında işte nasıl anlatayım sana, işte GitHub var, ondan sonra Jira var vesaire. Bunların hepsini birleştiriyorlar abi. İşte bu e, issue'ları vesaireleri, yapay zeka bunları okuyor. Ondan sonra ben girdim işe, işe. Bunların tarihçesini tek tek araştırmıyorum. Hani nerede işlem yapılmış bilmiyorum. İşlem yapacağım yere bakıyorum. Bütün geçmiş, yani o bölümle ilgili bütün geçmiş kayıtları görüyorum. Bu hızlı hızlılık sağlıyor yeni developerlar için. Daha kolay çalışmayı sağlıyor. Ayrıca bir developer'ın onboarding sürecini hızlandırdığını söylüyorlar. altı kat daha hızlandırıyormuş. Böyle bir iş. Bu da hoş bir proje. Güzel bir proje. Umarım başarılı olurlar. Bir de Gelgit diye bir proje var. Bu Martı'nın rakibi olduğunu söyledi. Yani doğrudan Martı'yla ayrışacak pek bir noktası yok. Yani öyle, yani ne ayrışıyor dedik. Sadece işte ödeme ile ilgili bir şeyden bahsetti. O kadar, yani böyle bir proje. Tabii burada benim için önemli olan şeydi. Hani Martı'dan ayrışması çok önemliydi. Martı Tag'la Gelgit'in farkları önemli. Çünkü Martı'nın aynısı olduğu zaman yarışması da zor. Yani bir işin aynısı olduğu zaman yarışması da zor. Sen de biliyorsun bu işi. Böyle bir iş.
Hı hı.
Güzel abi.
Dikkatimi çeken işler bunlar.
Bunlar
Hı hı.
hiçbiri yatırım almamış herhalde, değil mi?
Ee,
Biliyor musun?
emin değilim, almamış ama çoğusu. Çünkü orada yani öyle bir şey bahsetmediler.
Hı. Hı hı.
Olsaydı herhalde konuşurlardı.
Evet. Ya
Hı hı.
Söylediklerinden evet, Unijob benim de hoşuma gitti. Bir de Stash de güzel geliyor kulağa.
Hı hı.
Yani developerlar için, geliştiriciler için çalışmayı hızlandırmak açısından verimlilik olarak.
Stash güzel geliyor. Evet.
Ee, yapay zekayı işin içine katarak daha hızlı bir şekilde s- hani aradığın şeyi bulmak gibi olursa güzel olabilir.
Hı hı. Evet. Bunu zaten konuştuğumuzda şöyle dedim. Hani biz de yazılım e, firmasıyız. Biz de yazılımcıyız. O zaman bizim için hitap etmiyor. üç dört kişilik ekiplere hitap etmiyor dedik. Yani genel olarak evet, bu sorunun cevabı evet oldu. Ama şöyle bir case ile geldi bana. Bir işletmeden bahsetti ve aynı işte birçok farklı müşterisinin, mesela kırk elli tane müşterisinin olduğunu bahsetti. Customize ettiğini. WordPress gibi düşün. WordPress'i customize ediyorsun. kırk elli tane ayrı ayrı müşterin var gibi. Ondan sonra farklı bir işten bahsetti. Ee, C R M Odoo'dan bahsetti yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Böyle bir müşteri kitlesi varmış onun. Stash'i burada kullanmaya yönelik bir çalışma yapmış. Orada başarılı olduğunu söyledi. Öyle bir case de olmuş. Yani onlar da dört beş kişilik ekipmiş ama yine de burada Stash'i kullanmışlar.
Hı hı. Anladım. Ha, güzel abi.
Hı hı.
Burada şey nasıldı? Atmosfer nasıldı yani şeydeki? Farklı mıydı?
Valla atmosfer ben şöyle e,
Daha biraz daha hani değişiklikler var mıydı? Senin katıldığımızda.
hı hı. Atmosfer aynı geçen seneki gibi, daha iyiydi hatta. Yani ben e, beğeniyorum açıkçası. Ankara Startup Zirvesi gerçekten güzel. Organizasyon da çok güzel. Yani gerçekten birçok organizasyondan daha çok beğeniyorum.
Peki geçen sefer sanki SaaS proje olarak biraz daha azdı hani diye hatırlıyorum. Ee, bu sefer biraz daha artış var gibi, daha fa- hani çeşitli gibi gördüm.
Bu sefer evet evet bu sefer SaaS projeler daha ağırlıktaydı sanki.
Senin anlattığına göre. Hı.
Yani çoğusu SaaS zaten, evet.
Hı hı. Tamam. Güzel abi.
Hı hı.
Ee, o zaman ben bir haber söyleyeyim sana. Bir konu. Ee,
Mutlu bir haber olsun. <laughs>
<laughs> yok yani genel gün şeyle alakalı olarak hani. Ee, şey olmuş yani şö- şöyle bir şey görmüştüm. İnsanların iş görüşmelerinde özellikle hani şey geliştirici olarak başvurduklarında Teknik interview oluyor işte technical teknik görüşme oluyor.
Hı hı.
Orada ChatGPT işte A I kullanarak sorulara işte cevap verme e, olayı varmış. Yani bu oran artmış yani. Yani insan insanlar gidiyor işte görüşmeye giriyor. Sana soru soruyor ya mesela işte şunu nasıl yaparsın, bunu nasıl yaparsın gibi.
Hı hı.
Karşı tarafta yani sen işte katılımcı olarak şey yapıyorsun işte ChatGPT'ye mikrofonla dinletip atıyorum ya da işte kendin artık yazıp nasılsa sorulara o şekilde cevap veriyorsun falan gibi bir e, yöntem bulmuşlar ve hani çoğunlukla da yakalanmıyormuş, hani tespit edilmiyormuş falan.
<laughs>
Hani deneyenler öyle, hatta bazı paylaşımlarda işte deniyor adam ve onun işte videosunu çekiyor işte hani bu şekilde atıyorum işte Microsoft'un şeyinden geçtim diyor mesela işte ele, e, görüşmesinden geçtim diyor mesela.
<laughs>
Öyle bir olay olmuş. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Yani o zaman ChatGPT işe alınmalı abi.
<chuckles> Adam değil. <chuckles>
<laughs> Yani
Yani hani böyle mesela ilerleyen birisinin kariyerinde atıyorum doğru bir yöntem olduğunu düşünüyor musun yani? Hani ben şirkete gireyim de işte bir şekilde idare ederim gibi mi düşünüyorlar acaba?
<laughs> yani amacın oysa zaten bir, bir şirkete girip zaten kapağı attın mı, biliyorsun kapak atmak diye bir şey var bizim ülkede.
Hı hı.
Kapağı attın mı zaten bir şekilde götürürsün. Yani amacın oysa her türlü bunu yaparsın. Ama ne kadar uzun ömürlü olur? Kişisel gelişimini ne kadar etkiler? Bunların hepsi soru işareti. Belirli bir seviyeye geldikten sonra her şeyi ChatGPT'ye yaptıramazsın. Ama ChatGPT çok iyi bir silah. Bunu zaten yani yapay zekanın tamamı zaten çok iyi bir silah. Bunu zaten biliyoruz. Burada interview'dan yani görüşmeden böyle geçmek yani çok bir mesele değil. Çok bir başarı değil bence. Bundan sonrası için yani yapacağı işler, yapacağı case'lerde zaten ChatGPT ya da işte yapay zekayı çokça kullanıyor olacak.
<unintelligible>
Biz zaten bunu şu anda kullanıyoruz yani.
Hı hı.
Daha da fazla kullanacağız bunu. Yani daha da fazla kullanmalıyız bir de. Böyle bir gerçek var. Burada yapacağımız şey yapay zekayı iyi denetleyip güzel bir şekilde kullanmak. Ama yani genel böyle genel kültür sorusu olsun diye de hani ne bileyim görüşmede e, ChatGPT'nin bileceği soruları sormak da şey geliyor bana. Saçma geliyor. Yani
Ya yok genel genel kültür değil tabii ki de hani şey yani.
yani genel kültür değil de yani.
Genel
Hı? Biraz daha böyle kişisel belki.
Ya o Ya onların şu anda onunla baş etmek için hani farklı farklı sorular sorup hani engelliyorlar da böyle bir durum var.
Yani
Hani ben de açıkçası şeyi sevmiyorum. Yani o görüşmelerdeki, teknik görüşmelerdeki belli kalıpta belli yani sorular soruluyor. İşte sistem dizaynı ile ilgili falan.
hı hı.
Bunlara zaten çalışarak öğreniyorsun, yapıyorsun. Biraz ezberliyor gibi oluyorsun falan. Hani ama şeyde durumu var hani sana işte çok karışık algoritma soruları sorup da ondan sonra işin kendisinde işte bir butonun rengini değiştir aga yapabiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden hani e, ya birazcık şey bir durum yani.
Hı hı. Ben aslında şöyle düşünüyorum. Şimdi geçen bu Ankara Startup Zirvesi'nde Tümay Bey var. Enerjisa'da İnovasyon Müdürü, yanlış hatırlamıyorsam title'ını. Şimdi Tümay Bey şundan bahsetti sunumda. Girişimi SWOT analizine soktuğumuz zaman genelde aynı sonuçları veriyor. Çünkü hani güçlü yanlar belli oluyor, işte zayıf yanlar belli oluyor vesaire vesaire. Ben buna karşın dedi artı diye bir teknik geliştirdim diye bir şeyden bahsetti. Artı diye bir tekniği var. Çok inceleme fırsatım olmadı. İnceleyeceğim aslında. Bununla beraber farklı bir sonuç veriyor artık diyor. Mesela bir girişimi ben oraya koyduğum zaman bana farklı bir sonuç vermeye başlıyor. Yani onun ne kadar iyi olup olamayacağını oradan anlayabiliyorum. Çünkü girişimi SWOT analizine koyduğun zaman genelde aynı şeyler çıkıyor karşıma diyor ve sonuç hep benzer oluyor diyor. Dolayısıyla farklı bir teknik gere- denemek gerektiğini düşündük diyor ve bunu buldum gibi bir şey söyledi. Burada da yine aynı bu şekilde görüşmeleri farklılaştırmak gerekebiliyor. Belki çünkü düşündüğüm zaman tabii bir soru sorduğunda mesela teknik mülakatta ChatGPT'ye neyi versen gidiyor. Belki hani neyi versen çözecek yani. Belki şey yapmak gerekebilir burada. Karşıdaki kişinin motivasyonunu ölçebilecek, ChatGPT'nin çözemeyeceği şeyler. Yani mesela ben sana diyorum ki sen işte ne kadar sürede ne olmak istiyorsun vesaire. Günde ne kadar saat çalışacaksın, kendini nerede hayal ediyorsun? Ne bileyim, bu çok böyle şey olmadı. Hani belki anlamlı sorular olmadı ama buna benzer daha böyle kişilerin cevaplayabileceği, ChatGPT'ye sorduğun zaman şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diyeceği tarzda soruları belki kişiye sorarak onun fikirlerini almak daha mantıklı olabilir gibi geliyor. Çünkü bu saatten sonra yazılımı ChatGPT yapacak abi zaten. Yani net yani. Böyle iki, iki sayfa S Q L yazdırıyoruz biliyorsun. <laughs> Buradan da hemen söyleyelim yani. <laughs>
Yani orada büyük bir faktör de işi kolaylaştırıyor ama kolaylaştırıyor sadece. Yani yine yazılımı yapan birisi olması gerekiyor.
Kolaylaştırıyor. O zaman şeyi sormak lazım. Ş- şeyi sormak lazım. ChatGPT'yi nasıl kullanacağını sor o zaman. Zaten
Evet. İşte dediğin gibi yani
ne? Hı hı.
orada izin zaten bazılarında izin de veriyorlar. ChatGPT kullanabilirsin diyorlar falan. Bil- bilmiyorum ama böyle bir durum oluşmuş. Hani ona göre de bir şeyler geliştirmesi gerekiyor yani durumu ölçümlemek için.
Hı, aynen.
Bu haftaki fikir kısmında benim şöyle bir fikrim var. Şimdi bize çok hani daha önce de geliyordu hani Mavigen'le ilgili olarak. Hani web sitesi isteniyor bizden ve hani çok da maliyetli olmasını istemiyorlar doğal olarak. Bu konuda işte bir platformumuz olsa ve oradan işte temp yani hazır çat çat web sitesini çıkarsak direkt uygun maliyetli şekilde müşteriye.
Hı hı.
Tabii şu anda ama ben şey yani şey istemiyorum mesela işte şu anda zaten şeyler var. İşte yapay zekayı kullanarak işte site yazıyorlar. İşte no code platformlar falan şeklinde bir sürü zaten var. Ben onları falan istemiyorum. Yani direkt tasarım belli. İşte ben şu firmasıyım. İçeriklerini girdim. Çat. Hosting bitti. beş on dakikada bir saatte hallettim. Bitti. Yani ben landing page istiyorum. Web sitesi istiyorum sadece. Öyle kompleks bir şey istemiyorum dediğimde bunun için bir platformu olması bence daha hız, hız ve maliyet açısından daha iyi olabilir.
Hı hı.
Yani hiç no code'un da sonuçta no, tamam no code da sen oraya prompt girerken o promptu saçma bir şekilde girdiğin zaman o kadar iyi bir sonuç vermiyor. Yine o prompt yazmayı bilmen gerekiyor. Yine orada bir şey istiyor. Ben onu istemiyorum. Ben direkt template'ı hazırlamak istiyorum. WordPress'te var dersen hani WordPress'te de e, gene kompleksleşebiliyor olay. Sadece hani şey yapmak olmuyor yani siteyi yapmak olmuyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Yine WordPress'i de bilmen gerekiyor falan diye düşündüm ben.
Hı hı. Anladım. Ya burada zaten <laughs> zaten bizim şey var. Kur çalıştır var biliyorsun. Amacımız buydu. Kur çalıştır'da hızlı bir şekilde insanların gördüğü template'i kurup dizayn edip, yani daha dizayn edip derken içini doldurup kullanmaya başlamasıydı.
Hı.
Bu, biz bunu ta fi tarihinde yaptık.
Hı hı.
Çok eskiydi. Böyle daha Wix Mix ismi falan yoktu yani Wix'in. WordPress falan var düşün. WordPress po- çok popülerdi falan o zaman. Ondan sonra Yani onu satamadık çok fazla. Hani üstüne düşemedik. Çünkü o zamanlar girişim nasıl yapılır çok fazla bilmiyorduk. Ama çok güzel de bir çalışma yapmıştık gerçekten. Bildiğin hosting aktif aslında.
Şu an ak-
Aktif ama şey, aktif ama duruyor öyle yani.
Evet.
Pek bir bir şey yapmıyoruz hani.
Hı.
Bayağı müşterisi de oldu aslında. İlk biz ilk sene bayağı uğraştık. yirmi beş otuz tane müşteri de topladık aslında içeride. Bayağı müşterisi vardı bu arada. Şimdi düşünüyorum, eğer o kadar müşteri <laughs> Let's Stamp'e toplasak yatırım alırdık. <laughs> Yatırım için koşardın.
Kur, yani.
Aynen.
Kurçalıştır nokta com mu?
Hı hı.
Neydi?
Kurçalıştır nokta com.
Hı. Anladım.
Hı hı.
Anladım.
Orada aslında dediğin gibi mesela no code'da işte prompt girmek vesaire, bunlar da aslında maliyet bir bakıma baktığında, hani işletmeye de maliyet. Çünkü web sitesi yaptıracaksın ve şey prompt girdiriyorsun, beğenmiyor, bir daha işte yok token satacaksın vesaire. Biraz uzun bir süreç oluyor.
Hı
Burada son kullanıcıda gördüğüm şey şu. Genelde son kullanıcı template gibi template'i görüyor. Mesela kendisiyle özdeşleştiriyor. Mesela sağlıkçıysa sağlıkçı, mesela hukukçuysa hukukçu vesaire. Görüyor. Alanları da görüyor. Diyor ki ben buraya kendimi koyarım, şunu şuraya koyarım, bunu buraya koyarım deyip siteyi, template'i görüp kullanmaya başlıyor.
hı.
Biz bunu yaşadık. Bu, <laughs> bunu çalıştırdık yani bu şekilde gerçekten. Kur çalıştırdı. Vardı böyle müşterilerimiz. Hiç bizi aramadı bile.
Hı hı.
Kontrol paneli çalış şey videoları, tanıtım videoları, o nasıl kullanılır, how to use videoları vardı. How to use P D F dokümanlarını oluşturmuştuk kontrol paneli için. Hiç böyle görüşmediğimiz müşterilerimiz vardı orada. Sonra şey yaptı hani e, zamanla işte insanların ihtiyacı kalmadı vesaire. Sevmediğinden değil, ihtiyaçları kalmadığından şey yaptı. Hani web sitesini kapattı. Çünkü genelde web sitesini işletmeler kullandığı için işletmeyi ya da markayı kapatınca web sitesini de kapatma ihtiyacı duyuyor gibi. Ama orada gerçekten böyle şeyi görüp, bir taslağı görüp üzerinde mesela uyarlama yapı, yapıp şey yapması, müşterinin uyarlama yapıp e, önden kendisine göre özgün bir taslak görmesi olayı belki çok daha ciddi bir şekilde değiştirebilir.
Hı hı.
Mesela taslağı yaptık, çok güzel görünüyor. Adam bir butona basacak, diyecek ki bu taslağı bana uyarla. Nasıl görünüyor? Markasını, üç beş bilgilerini yazacak, inputlarını alacağız. Sonra sana böyle bir şey olur deyip bir taslak çıkarttığımızda tamam okey bunu kuralım o zaman deyip kursa bence bu çok hızlı bir süreç olur. Çünkü web sayfasından bekledikleri genelde şey, insanların kendilerini iyi bir şekilde yansıtacağı web sayfası, güzel, hoş bir tasarım, kurumsal bir tasarım istiyorlar genelde. Kurumsal da daha çok beyaz ağırlıklı, beyaz bir sayfa ağırlıklı ve işte kendi renkleri ağırlıklı.
Hı hı.
İşte dizayn olarak biraz daha modern bir dizayn oldu mu? Tamam. Daha fazlasına genel olarak hani genel KOBİ'lerden bahsediyorum. İhtiyacı yok.
Hı hı.
Eğer istiyorsa da yok bu arada. <laughs> Yani gerçekten ben bu uçsun.
Evet.
<laughs> Bir ara şey vardı. Polat Palet diye bir site vardı. Çok e, popülerdir. <laughs> Palet geliyor vesaire. Eskiden flash <laughs> sitelerden. Bilenler bilir.
Zaten burada hani benim düşündüğüm de hani bir e-ticaret sitesi yapabil diye bir şey yok orada. Hani benim istediğim, benim düşündüğüm şeydi yani.
Hı hı.
Ben bir işletmem var herhangi bir. Bunun için benim hakkımda temel bilgileri ala- alabilecek bir site olsun, landing page olsun yani günün sonunda. Ve bunu hızlı bir şekilde kurayım ve hani maliyeti de ona göre ucuz olduktan sonra sonra da gerisine bakmayayım yani düşünmeyeyim yani.
Hı hı.
Bir kere yaptım. Sonra hani güncellemelerini atıyorum işte yazılar değişecekse falan şeklinde. Hani hostingmiş bu tür şeylerle zaten hiç uğraşmadan e, devam edeyim.
Hı hı. Evet. Aslında böyle bir şey tekrardan mı başlasak ne dersin? <laughs> Yani yapay zeka destek.
Ya bu kesin tutar mı yani? <chuckles>
<laughs> Bu kesin tutar abi. Çünkü web sayfası kartvizit gibi, tamam mı?
Hı hı.
Kartvizit gibi düşüneceksin. Sürekli atıp yenisini yapacaksın. Atıp yenisini yapacaksın. Ki öyle de olur yani. İki senede bir web sayfası atılıp yenisi yapılır. Aslında bu böyledir.
Evet.
Yani tasarlanırken abi bize on yıllık yap <laughs> diye zaten çok fazla şey gelir.
<chuckles>
Bize on yıllık web sitesi yap. Tamam abi on yıllık yapayım. iki sene sonra o gidiyor abi.
Aynen.
Trend değişiyor ya da istekler değişiyor. Yani değişiyor yani.
Flash Player bile Flash Player bile gittiyse yani yılların Flash Player'ı.
<laughs> Ay koskoca Adobe onu tutamadı yani düşün.
Öyle yani gerçekten bence bunun bir pazarı var. Şu anda hani rakip olarak çok fazla var tabii bu tip iş, e, tool'lar çok fazla var.
Var.
Ama bizim benim düşündüğüm fokus burada biraz daha KOBİ'lere yönelik, daha küçük işletmelere yani çok ihtiyaç aramayan, çok özellik aramayan, gerek olmayanlara daha hızlı bir çözüm olarak çıkarsa bu kesin tutar mı da yani bir yedisi altısı var diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
E, kur çalıştı zaten.
yedisi altısı var var. Var.
Evet.
Orada en çok üstünde durulacak şey bence rekabet.
Evet.
Bir orada kim kazanır? Müşterinin isteklerini doğru bilen. Yani bence.
Ya ben açıkçası mesela orada no code platformları bir rakip olarak görmüyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, çünkü dediğim gibi no code platformlar eğer A I şeklinde kullanılıyorsa yani panel üzerinden değilse e, Gene orada bir prompting teknik gerekiyor yani.
Hı hı.
Kafana göre yazınca iyi bir sonuç almıyorsun. Yani orada da gene bir ekspertiz gerekecek.
Hı hı.
O yüzden aynı iş ihtiyacı görmüyor yani. Orada biraz daha kompleks bir şey yapmak istersin. Hani bir develop yani bir geliştiricisindir. Hani hızlı bir şekilde uygulama yapmak istersin. Mesela basit bir uygulama. Onu halledersin kendin prompt e, sistemini kullanarak. Zaten kodu da elleyebileceğin için istediğin gibi sıkıntı olmaz.
Hı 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 hı.
Ama sen bir işletme sahibisindir ve hani bilmiyorsun zaten hani e, teknik kısmı. Bilmene gerek yok. Onun için niye uğraşasın yani?
Zaten şöyle, o no code platformlarda da şeyleri hani promptları böyle şey yazmak lazım. Hani kod alacaksan, çıktısı alacaksan böyle küçük küçük şeyler yazıp öyle işlemen gerekiyor. Bir anda bana şunu yap dediğin zaman çünkü girdiği müthiş mükemmel vermen lazım, anladın mı?
Aynen.
Mükemmel vermezsen çıktı çok kötü oluyor.
Hı hı.
Kusursuz olması lazım girdinin.
Ona rağmen hani daha önce de konuştuğumuz gibi yapay zekada hani belli bir s- yerden sonra, belli bir prompt sayısından sonra artık saçmalama kısmı oluyor.
Evet.
O, o döngüye girdiği zaman artık zaten toparlaman çok zor oluyor.
Hı hı.
Ve ki böyle bir durumda kodu da sen yazmadığın için e ta baştan çözeceğim ne yapmış bakayım burada diye.
En iyisi siliyorsun o zaman.
E, hepten, aynen yani hepten bir uğraş oluyor ya da sen kendin belli bir noktaya getireceksin ki ondan sonra işte belli parçaları alacaksın falan falan.
Aynen öyle.
Bence yani bu şekilde bir kur çalıştır değerlendirilebilir bir şey. İhtiyaç yani dediğin gibi ihtiyaçları, KOBİ'lerin ihtiyaçlarını görebilecek bir e, platform.
Hı hı. Aynen.
Evet. Tamam abi, o zaman toparlayalım. Bu hafta Hakan abi bir startup zirvesine katıldı. Onun hakkında konuştuk. Sonda da kur çalıştır bu kesin tutar mı dedik. Bölümü <laughs> beğenirseniz, abone olursanız kanalımıza, yorum da yaparsanız, yine sorular, soru sorarsanız biz gelip burada konuşuruz üstüne. Bu şekilde diyelim, haftaya, haftaya değil yani <laughs> artık uygun bir vakitte görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.